Uf Efe, ellerinin halini göster bakayım. Hii, çabuk banyoya koş hemen. Hemen koş. Böyle deney olmaz ki. Boyalar böyle kullanılmamalı. Bu ne ya? Çok çirkin bir şey oldu. Sen hiç gökkuşağı gördün mü?
Gördüm ama dışarıda.
Evde yapmak ister misin?
Evet.
Göstereyim mi nasıl yapacağımızı? Gel bak, aynı bundan yap. Şimdi tam olarak bundan yapacağız. Sen istediğin renkleri seçeceksin. Ben istediğim renkleri seçeceğim, tamam mı?
Tamam.
Hadi o zaman gidip boyalarımızı seçelim. Yürü koş bakalım. Sol. Sol. Odanı top. Efe, odanı toplamamışsın. Aa, teyze uyuyor. Sessiz ol, boyaları alalım gel. Boyaları al anneciğim. Dikkat et. Al bakalım boyaları. Bu boyaları da aldım.
Çekil
Tamam, al, peçete bulacağım. Sen koş içeriye, ben geliyorum. Peçete, bir de bize bardak lazım ama dur, bardağı sonra getireyim. Efe, suyu beraber almamız lazım. Bize 4 bardak su gerekiyor. Yürü bakalım.
Ben giderim.
Yürü. 1, 2, 3, 4.
Gelebilir miyim? Anne, olur mu?
Tamamdır. Efendim anneciğim. Anneciğim, o biberon bu olur mu? Bize bardak lazım.
Tamam, o zaman gelebilirim.
<laughs> Efe, o kardeşinin biberonu. Şimdi bakalım. Yeter. Birinciyi verdin. İkinciyi doldur. Yeter.
Hepsi biraz farklı.
Üçüncü.
Yo,
Yeter. Bir tane daha.
bir tane. Dört. Sonra bitiyor.
Bu da yeter.
Tamam. Hadi gidelim boyamaya.
4 bardağımız hazır. Hadi gidelim. Hadi yürü yürü. Kendine yırt bakalım.
Yırttım.
Ama sanki ince oldu o biraz. 2 tane mi yese?
Yo, daha deminki gibiydi.
O da öyle mi? Bana da bir tane yırt. Tamam. Ben de benim.
Seninki biraz küçük mü oldu?
Yo. Şimdi önce renklerini seç.
Sen onlardan kullan.
5 renk seçeceksin. Seç bakalım.
Tamam.
Hadi. 1, 2, 2, 3, 4, 5.
Evet, kullanılıyor.
Sen 5 taneyi seçtin.
Aa, bir de hayır, ortaya şey.
5 tane. Hayır, 5 tane. Şimdi bana veriyorsun. Anne, mızıkçılık yapma. Getir bakalım bana.
Hayır, şu
Bunları mı seçtin? Ver bakalım bana, ben seçeceğim.
oradan ne alsana?
Hayır ama buradan seçmek istiyorum ben.
Ortaya.
Aa Efe, mızıkçılık yapıyorsun. Bu 1.
Ay, yanlış yapsaydım.
Bu 2.
Ortaya yap bunu.
Bu 3. Hayır, daha seçmedim. 5 tane seçeceğim. Bu 3. Buradan seçeceğim ben.
<laughs> Bak dedim ben sana.
Bakalım.
Dedim mi?
Bu 4.
Başka ne seçsem?
O da sarıyı seç.
Evet, bu da 5 olsun. Ben de bu renkleri seçtim. Şimdi sırayla boyuyoruz, tamam mı?
Ben boyayacağım.
Başla bakalım. Bak şimdi anneciğim çizdim. Burayı kahverengi boyayacağım. Burayı turuncu, burayı kırmızı, burayı yeşil, burayı da mavi. Tamam mı? Başla bakalım. Ben de Ne oldu?
Allah Allah.
Ben de kendiminkileri boyayacağım şimdi.
Kalemim düştü.
Bakalım. Başlıyorum. Ben de önce pembe boyayacağım.
Sen zaten rengin pembe.
Efendim?
Sen zaten pembe, senin üstün de pembe.
Evet. Nasıl gidiyor?
Benimki iyi gidiyor.
Benimki de.
Seninki ama daha renkli renkler. Benimki koyu.
Pembe. Benim pembe bitti. Şimdi pembenin kapağını kapatalım.
Keşke sihirli kalemlerimiz olsaydı.
Pembeyle işim bitti. Şimdi yeşilde sıra.
Ama sen ne ara bitiriyorsun da ben bitiremiyorum.
Yavaş yavaş yap, bir şey olmaz, bitecek. Merak etme. Benim yeşil de bitti. Senin kahverengi bitti mi?
Hayır. Yavaş.
Olsun, biter, merak etme. Yavaş yavaş yapalım. Şimdi benim diğer tarafım da var zaten. Mora geçti.
Aa, aa.
Oralar boyansın annem, önemli değil. Hadi bitmiş hali.
Benimkinin içini geçti.
Sonda mısın sen de? Hadi bitir bakalım.
Ana yırtıldı.
Bir şey olmaz. O kadardan bir şey olmaz. Ben iki bardağımı alıyorum. Sen alma daha, dur. Ben aldım koydum şimdi. Kağıdım da burada. Tamam, seni bekliyorum.
Tamam bekle ben. Belki bir saate gir.
Benimki de. Bardakları koy bakalım. Benimki gibi. Evet.
Ama seninki bir tanesi az, bir tanesi çok.
Evet, diğerinde. Şimdi Efe kıvırıyorsun böyle.
Baba sen kıvırsana ya. Ben kıvıramıyorum.
Ver bakalım.
Başka değil.
Al bakalım.
Hı.
Şimdi bir ucunu bir tarafa, diğer ucunu diğer tarafa, tamam mı?
Aldım.
Sok bakalım.
Nerede?
Evet, sok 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 sok. Bırak bakalım şimdi.
Hani olmadı.
Bekle bakalım. Şimdi. Bizim boyalar içine aktı. Niye?
<laughs>
Daha da mı yakınlaştırsak? Dur bekle bakalım.
Evet.
Ha.
Ama çok güzel bir şey başarabildik.
Efe baksana, boyalarımız aktı içine.
Evet, çay gibi oldu bu.
Ama seninki niye olmadı?
Seninkini dene.
Hah, oluyor oluyor. Ha, oluyor oluyor oluyor. Bak.
Ah bu da oluyor, bu da oluyor, bu da oluyor.
O da oradan da oluyor mu? Dur bir de benimkini de deneyelim. Seninkinin bitmiş halini gösterelim sonra. Bakalım. Benimkine. Ya benimki olmadı ya. Sinirlendin değil mi? Kandırıldık. Bu ne? Efe ya, Efe olmadı değil ya. Oldu aslında anne.
O zaman biraz bunun içine.
Hayır, boyadı koymaman lazım annem.
Tar. Olmadı.
Bakalım benimki. Benimki olmadı gerçekten.
Şirin sen noob olabilir misin?
Bak şuradan. Bak şuradan açayım gene.
<laughs> Çıkartayım mı?
Hayır hayır.
Benimki de olmak üzere.
Olmuş. Seninki çay gibi oldu.
Ama sana bir şey diyeyim mi?
Benimki
Neden olduğunu biliyorum ben. Ben sana dedim başında daha kalın yapmamız gerekiyor diye. İnce yaptık diye böyle oldu. Bence. Ne dersin?
adamlarınki de öyleydi.
Ha?
Adamlarınki de öyleydi zaten.
Olabilir. Seninkini çıkarıp bakacağız şimdi. Yapmışsın ya hani. Nereye çıkarsak? Buraya çıkarsak boyanır mı acaba ya?
Burayı şuraya.
Nereye? Tamam.
Oraya, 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 oraya.
Efe yok, bu baksana çok kötü. Çıkartmaya gerek yok bunu anneciğim.
Koysana.
Hayır hayır.
Koy koy bir koy bir koy.
Bir de benimkine bakayım.
Seninki <laughs> daha fena oldu.
Benimki daha da fena. Of. Ama neyse benimkinde gene baksana gökkuşağı renkleri var Efe. Efe ne yaptın? Ne yaptın anneciğim?
İçine içine. İçine içine.
Ya çirkin bir şey yaptın. Seninki teyzene bunu kola diye mi tattırsak?
Tattırsak zehirlenir.
<laughs> Tabii ki tattıramayız.
Bende mor yoktu. Mor nasıl oldu? Mor oldu. Elim mor.
Üf Efe çok çirkin bir şey oldu ya. Annem bir daha yapmayalım bunu. 1 lirayla oynanmaz annem. Onun için kart almamız lazım. Bak şu şekerlerden alsana. Ha?
Kart alalım.
Ne? Yemekten sonra alırız, tamam mı? Gel şimdi bak oradan top al kendine. Hangisiyle alacağım? Çevir. Geldi mi top? Bak bakalım. Ne çıktı? Simli top mu? Tamam.
Geldi.
Güzel değil mi? Beğenmedin mi? Güzel anneciğim. Anneciğim bunlar için kart alacağız. Önce yemek yememiz lazım, tamam mı? Hadi yemek yemeye gidelim. Babalar nerede? Burger mı? Babaya söyleyelim o zaman, sen burgerdan ye. Tamam mı? Bak orada balonlar var. Çok güzel Efe. Bir sürü burada oyuncaklar da varmış. Hadi yemek yemeye gidelim. Tamam mı? Sonra oyun oynamaya. Hadi bakalım. Bu da ne böyle? Emir sen bunu mu gördün anneciğim? Hareket ediyor. Aa! Anneciğim bu hareket ediyor. Sen bunu mu yemeye çalışıyorsun? Ah bu bebekler ne yiyeceğini de bilmiyorlar. Abin gelse kesin korkar bundan Emir. Gelmesin Emir, gelmesin Efe, değil mi? Efe sen sakın buraya gelme. Anneciğim daha görmeden kaçtın. Gel gel. Şaka yaptım, gel. Efe minicik gel bak, hiçbir şey yapmıyor böcek. Gel.
Döndü.
Anneciğim dönemiyor. Böcekler ters. Efe niye kaçıyorsun? Anneciğim böcekler ters döndüğünde onları çevirmezsek dönemezler.
Dönemez ki o. E dönmedi mi o?
Efe yardım edelim mi ona?
Etmedi.
Annem yazık bak çırpınıyor. Yardım istiyor Efe. Yardım edelim mi?
Hayır, kalacak öyle.
Öyle mi kalsın?
Hı hı, öyle kalsın.
Yazık Efe, yazık ama.
O da bir canlı.
Kaçar hemen o zaten. Hı?
Yapma. Öyle kalsın.
Anne. Anneciğim böyle kalsın olur mu?
Ne yapıyor?
Baksana. Bilmiyorum, hareket de etmiyor şu anda. Uyudu mu dersin?
Uyuyor.
Ha?
Uyuyor. Bence uyurken hemen onu öldürelim.
Hayır, niye öldürelim? Alırız öldürmeden.
Hayır, öldüreceğim.
Peçeteyle alıp aşağıya atayım mı?
Öldüreceksin onu.
Hayır annem.
Onu öldür.
Hayır, öldürmeyeceğim. Peçete alacağım şimdi, onu atacağım aşağıya. Ver ıslak mendil.
Ben onun üstüne ıslak mendili atacağım.
At. Atamadın ki. Bak. Ha bak, hareket etmeye başladı.
Şimdi onu hemen üstüne at, kapat.
Bak attık. Bak hala hareket ediyor. Onu alıp atayım mı Efe şimdi ben?
Atma onu, bas ıslak mendil üstüne onu bir şey yap.
Efe canlıları niye zarar verelim annem? Onun doğası ormanlar.
Şu örtü ver, bir örtü ver.
Örtüyle olmaz. Ben şimdi onu alacağım, atacağım.
Dur, bir ver be, bir.
Ne fikrim var? Örtüyle olmaz. Mutfak örtüsü Efe o. Hayır bekle, ben şimdi alacağım onu.
Dur, hayır, hayır. Bir tane örtü, benim için bir tane örtü getir.
Efe'cim lütfen, öldürülmez böcek anneciğim.
Ya öldüreceğim ben ama.
Hayır. Hayır.
Hayır.
Çek Efe, çekil bakayım.
Çekil.
Efe'cim çekilir misin?
Hayır.
Efe çok kötüsün ama böyle davranılmaz hayvanlara.
Şunu öldür.
Hayır bak anneciğim, normalde üstüne falan gelse tamam öldürebilirsin. Ama o şu anda hiç kimseye zarar veremiyor.
Ama onu öldüreceksin.
Hayır.
Öldür.
Bak aldım, şimdi ben bunu atacağım.
Öldür onu.
Hayır.
Öldür.
Hayır dedim sana.
Öldür.
Öldürmüyorum. Attım. Bitti işte, bu kadar.
Şunu öldüreceksin.
Efe böyle olmamalısın.
Hayır, öldüreceksin onu.
Anneciğim ama öyle eğlenmez ki. Kafasını atıyorsun hep Efe. Efe. Efe gülmüyor, farkında mısın?
Duş.
Anneciğim gülmüyor ama.
Duş.
Eline ver bakalım top balonu Efe. Ver balonu eline.
Duş. İkili süper bomba.
<laughs> Bak güldü.
İkili süper bomba.
Allah.
Ay sevindi sevindi abisi bu sefer. Ay Efe canı acır ama bak. Bak üzüldü Efe üzüldü.
Peki gel burada.
Gördün mü?
Evi ben yıkamam.
Kapatıyorum burayı. Sizi kapatıyorum burayı Efe. Efe.
Yıkamazsın.
Efe. Anneciğim.
Ne?
Kardeşine iyi davranman gerekiyor Efe.
Çocuk için.
Ama sen ona iyi davranmıyorsun ki.
Oh. Aa!
Neyse biz de o zaman onu başka birine verelim.
Hayır. Hayır.
Başka birine vereceğim ben Emir'e. Başka birisi belki öyle kötü davranmaz, iyi davranır. Ha?
Süper.
Efe?
Ha.
Verelim mi Emir'i başka birine?
Hayır.
O zaman bir iyi davran bakayım kardeşine. Aferin oğluma.
Şu balonlardan da kurtulayım.
At hepsini. At. Heh. At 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 at. Heh.
Ama çatımda.
Evet, başka var mı?
Hemen temizliyorum.
Al Emir. Al anneciğim. <laughs> Efe anneanne saklanıyor. <laughs> Anneanne saklanıyor.